Çıkıntının birinci parçası var, ikinci parçası var.
Hı hı.
Birinci parçasıyla virüs bizim geliyor vücudumuzdaki ACE2 dediğimiz, şurada göreceğimiz ACE2 reseptörlerine yapışıyor.
Şunlara.
Aynen. Bu S1 parçası. Aşılarda bu birazdan genetik mutasyonlarda bunu özellikle anlatacağım. Arkasında bu ikisinin kopması gerekiyor. S1 ile ve S2 kopuyor. Bunu vücudumuzda furin dediğimiz bir madde geliyor. Bu ikisini kopartıyor. Bu koparttığı zaman S2 parçasıyla da geliyor. Virüs bizim akciğerimizin içerisine giriyor.
Ay şimdi böyle giriyor. Ay inanılmaz ya.
Şimdi burada önemli olan ne Çağla? Buradaki önemli olan şuradaki furin maddesi. Furin maddesi dedik ya, S1 ile S2 parçasını parçalıyor. Furini artıran en önemli sebeplerden bir tanesi, ismini açıkça söyleyeceğim, sigara.
Şu anda ne oldu hocam? Böyle bir kapandı ya orası.
Virüs şu an hücrenin içerisine girdi.
Hücrenin içine girdi ve kapandı hücrenin ağzı da sanki gibi oldu.
Aynen, hücrenin içerisine kendisini artırmaya başlayacak. Her bir virüsün üzerinde yaklaşık 100 tane spike dediğimiz çıkıntılar var.
Evet. Çok özür diliyorum hocam. Az önce hücrenin içerisine girdi ya, ondan sonra mı bizde belirtiler vermeye başlıyor ve PCR testi mesela o noktadan sonra mı artık pozitif çıkmaya başlıyor?
Hücrenin içerisine girdikten sonra hücrenin içerisine geliyor. Bizim kendi hücre maddelerimizi, ribozom dediğimiz protein üreten maddeleri kullanaraktan virüs kendisini bizim fabrikalarımızın içerisinde çoğalttırıyor.
Ha, o diğer görüntülerde var galiba o, değil mi? Akciğere etkisini verelim.
Evet, aynen öyle yapalım. Virüs ne yapıyor diyor anlatalım.
Oradan anlatalım.
Ama burada önemli olan şunu anlatayım.
Tamam.
Yani buraya da geçtik, buraya geldikten sonra bakın virüsü bir kişi inhale ediyor. Yani içine çektiği zaman ne yapıyor? Burnunun içerisinde ve ağzının içerisine giriyor. Ağzın ve burnun içerisinde fazla kalmıyor. Geliyor bizim akciğerlerimizin nefes aldığımız yer olan alveollerin içerisinde geliyor. Alveollerin içerisinde virüs geldiği zaman bakın alveollerin görevi oksijeni alıp buradaki kana karıştırmak, kandaki karbondioksiti buraya katmak. İşte virüs bakın buradaki katmanı kalınlaştırıyor.
Evet, evet.
Bu katman kalınlaştığı zaman ne oluyor? Oksijenin geçme mesafesi uzamaya başlıyor.
Evet.
Dolayısıyla karbondioksiti atamıyorsunuz, oksijeni geçiremiyorsunuz. Ne oluyor? Hava alırken hava açlığı çekmeye başlıyorsunuz.
Tabii.
Ve bunun sonucunda bir sonraki slayta geçelim.
Nefes darlığı yaşıyoruz yani. Tomografimiz gelsin hemen. Buyurun.
Şimdi bakın tomografide o demek ki göreceğimiz bundan sonraki görüntüde gelecek. Bizim akciğerlerimiz alveollerin içerisi su dolmaya başlıyor. Yani bir insanı düşünün, denizin içerisinde boğulan bir insanı düşünün.
Ay düşünmeyin.
Boğulduğu zaman ne olur? İnsan nefes alamaz. İşte aynısı oluyor.
Aynısı mı oluyor?
Aynen akciğerlere hava giriyorsa akciğerler siyah gözükürler. İçerisine su giriyorsa bakın burası kalbin olduğu yerler. İçerisine kan yani sıvı olduğu için beyaz gözüküyor. Akciğerlere hava girdiği için siyah gözüküyor. Bu tomografi bir hastanın tomografisi. Bakın buralarda korona var. Ne yapmış? Buralar suyla dolmuş. Burası.
İşte nefes alamamaz ve sıkışma sebebi de bu.
Aynen.
Buralar değil mi? Bu noktalar yüzünden daralıyor.
Aynen. Buralarda su dolduğu için kişi nefes alamıyor ve tomografi çektiğin zaman da beyaza dönmüş oluyor. Çünkü içinde hava yok. Bakın kalple, şurası kalbin olduğu yer.
Damarların oluyor. Bakın aynı renge dönmeye başlamış. Akciğer normali böyleyken onun da bakın normal yerleri siyah. Buralar koronalı olan yerler. Dolayısıyla kişi nefes alamıyor. Bir sonraki videoda bir zahmet onu görelim.
Bir sonraki görüntümüz gelsin.
Şimdi bakın bu videoyu devam ettirdiğimiz zaman ne oluyor dedik? Bu katman artıyor dedik. Doğru mu?
Evet.
Bu katman artarken bakın buradan artık sıvı akciğerin içerisini bakın doldurmaya başladı. Yani şurada alveol dediğimiz hava keseciklerinin içi bariz bir şekilde suyla doluyor.
Resmen doluyor.
Şimdi burası alveollere zarar verdiği yer. Bir de bir sonraki slaytı da bir görürsek oradan daha da bir anlatacağım.
Hemen gelsin.
Bakın bu da bizim savunma hücrelerimiz. Savunma hücreleri normalde ne yapar? Virüsü yerler.
Evet.
Virüse faydalı olurlar. Ama bir süre sonra bunlar o kadar zararlı olmaya başlıyorlar ki bizim kendi damar duvarlarını, damar çeperlerini yemeye başlıyorlar. Bu sefer kan damar çeperinden dışarıya doğru, vücudunuza doğru sızmaya başlıyor. Bu sefer yeterli organlara, yani beyindir, akciğerdir, kalptir, buralara kan gönderemeye başlıyorsunuz. Yani virüsün birçok yeri etkileyen faktörü var. Dolayısıyla da hastalık sadece böyle akciğeri tutan nefes darlığıyla değil, bir sürü yetmezlikle giden bir hastalık. Şimdi şu özellikle ilk slaytta S1 ve S2'yi anlattık ya, o parçalama.
Evet, evet.
Onu anlatırsak birazdan İngiltere'dekini falan onu anladıysak İngiltere'deki olayları çok daha kolay anlatacağız.
Peki hocam, az sonra onlara geleceğiz. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara hocamızın açıklamalarını dilerseniz birlikte bir bakalım.
Olur.
Çünkü virüsün canlı kalma süresinin 10 kat arttığıyla alakalı haberimiz. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara, koronavirüsünün canlı kalma süresinin uzadığına dikkat çekerek, diyelim ki bende virüs var, ben masamda konuşurken öksürürken çıkarttığım virüs önceden 1 dakika bile canlı kalmazken belki şimdi 10 dakika canlı kalabiliyor dedi. Hocam sizin böyle bir gözleminiz var mı gerçekten?
Şimdi bu
Ya bunun bulaşmanın daha hızlı olmasına mı bağlıyoruz aslında?
tabii yani bu insanlar üzerinde değil, laboratuvar çalışması.
Tabii.
Yani gerçek insan çalışmaları değil bunlar. Yani gerçek insanda gösterilmiş bir çalışma değil. Bu Genomics Epidemiology diye bir dergide yayınlandı. Oradaki makalenin üzerine söylüyor hoca. Burada sadece hani laboratuvar şartlarında diyorsunuz ki bakıyorsunuz bu hayvanın hani bir ilk başlarda korona çıktığı zaman işte tahtanın üzerinde 2 gün kalıyor, en fazla plastiğin üzerinde kalıyor falan diyorduk ya.
Diyorduk. Evet, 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 evet.
İşte onlar neydi? Laboratuvar çalışmalarıydı. Ama şimdi mesela siz gidiyorsunuz marketten ne bileyim alışveriş yapıyorsunuz ama size bulaşıyor mu virüs?
Çalışmalısıydı.
Bulaşmıyor. Çünkü orada tamam virüs var ama bulaştırıcılığı aynı ölçüde değil. Bunlar laboratuvar çalışmalarıdır.
Ama sonuçta elimi sürdüm, kendi elimi ağzıma, gözüme, burnuma götürürsem bulaştırma ihtimalimin olduğunu mu gösteriyor?
Tabii var ama zayıf.
Ve bir mesela bu canlı uzun süre, daha uzun süre canlı kalmasının sebebinin mutasyonla bir alakası var mı hocam?
Tabii mutasyonla alakası var. Şu an virüste 3 tane mutasyon meydana geldi. Bu 3 tane mutasyon hem Hastalığın %70 daha fazla bulaşıcı hale geldi. Hem de virüsün daha uzun süre ortamda canlı kalabileceğini gösterdi yani mutasyonlar.
Evet. Mehmet Ceyhan hocamızın açıklaması için ne düşünüyorsunuz? Virüsün özellikle bitişinin bir başlangıcı olabilir mi? Ülkemizi terk edişinin bir başlangıcı olabilir mi artık bu mutasyon? Son mutasyon olur mu inşallah diyelim.
Şimdi şöyle anlatayım. Mutasyonlarla ilgili. Şimdi demin S1 ve S2 yani mutasyona geldiğimiz için böyle anlatayım.
Evet.
Hani dedik ki S1 ile geliyor.
Evet. Hocam çok teknik olarak anlatmazsak pek anlamıyoruz.
Tamam. Geliyor yapışıyor bir tanesiyle.
Tamam.
Diğer bir proteinle de yapıştıktan sonra ne yapıyor? Hücrenin içerisine giriyor dedik.
Hı hı.
Şimdi virüste 3 tane mutasyon oluştu. 3 tane mutasyondan bir tanesi gelip bizim bu ACE2 reseptör dediğimiz bu reseptörü daha kolay bulmaya başladı. Eskiden virüs gidiyor arıyordu mesela. Bu reseptör nerede diye bulmaya çalışıyordu. Şimdi çok daha kolay buluyor ve daha kolay yapışıyor.
Ha. Adresi belli gibi sanki.
Aynen öyle oldu. Birinci mutasyon bu.
Buydu.
Yani 501 mutasyonu dediğimiz mutasyon.
Tamam sonra.
Hani teknik konuşmayalım diye dedik.
Tamam.
İkinci mutasyonumuza baktığımız zaman hani geldi, buraya yapıştı, içeri giriyor.
Hı.
İçeri girme mutasyonundan dolayı şu an içeriye girmesi de kolaylaştı. İkinci mutasyon bu. Üçüncüsü de virüs vücudunuza girdi. Kanınızda geziyor. Ne oluyor? Bir kanda gezerken bizim vücudumuzda savunma hücreleri var. Savaşçılar var. Geliyorlar bu virüsü ne yapıyorlar? Yok etmeye çalışıyorlar. Virüs de onlardan habire gizlenmeye çalışıyor. İşte şu anki bu virüsteki mutasyon 69-70 del mutasyonu dediğimiz mutasyonda da virüs kendini çok daha iyi gizlemeye başladı.
Anladım.
Yani savaşçı hücrelerden kaçıyor. Savaşçı hücreler diyor ki bu benim için düşman değil, ben bunu yok etmeyeyim diyor. Şimdi dolayısıyla bu mutasyonlardan dolayı şu anki İngiltere'deki o anlatılan olayda %70 arttı dedikleri olayda virüsün bulaşıcılığı %70 arttı.
Hı. Evet. Evet. Arttı. Koronavirüsün 17 farklı mutasyonu çıktı haberimiz var hocam. Almanya'da dün 962 kişi daha koronadan maalesef öldü. Okumaya dilim varmıyor. Cesetler krematoryumlarda yakılmaya başlandı. Koronavirüsün 17 farklı mutasyonuna rastlandı ve bunların Almanya ile çevre ülkelere ulaştığı şüpheleri var hocam. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi İngiltere'deki bu çıkan yayın aslında ta Eylül ayındayken oldu.
Hı hı.
Yani biz Aralığın 19'unda gördük o yayın ama İngiltere'de zaten bu mutasyon vardı. İnsanlar zaten İngiltere'ye gidip geliyorlardı.
Doğru.
Ya da Hollanda'dakiler, Fransa'dakiler işte sık sık gidip geliyordu. Zaten İngiltere'de olup başka bir ülkede olmaması imkansız. Buradaki 17 tane mutasyon dediklerinden kasıt,
Normal mi ki bazı hocalarımız da mesela belki onlarca yüzlerce kez mutasyon geçirebilir bir virüs için diyor.
işte buradaki mutasyon biraz farklı. Mutasyon hızını artırdı. Bunun 17 tane kodonda değişiklik meydana geldi. Bunun 17 tane mutasyonun 11 tanesi virüsün daha yapışkan, daha vücuda girer ve daha kaçmasını sağlarken 6 tane mutasyonu bunun birbirine benzer.
Hı.
O yüzden bunu 17 saymamak lazım.
Anladım.
11 tane diye saymak lazım. 11 mutasyon virüsün kodondaki gelişen mutasyon virüsün daha iyi kaçmasını ve daha iyi hücrenin içerisine girmesini sağlar. Dolayısıyla Hocanın söylediği sorunuza cevap vereyim. Bu hani bir mantık, evet, mantık yürütüyor.
Mutasyon.
Yani
Yani aslında şöyle basitçe izleyicilerimizin de anlayabileceği şekilde benim de kendi anlayabileceğim şey olduğu için soruyorum. Virüs mutasyona, herhangi bir mutasyona belli bir süre sonra uğradıktan sonra virüs halinden normal bir gribe geçiş yapabilir mi?
İşte
Artık herhangi bir grip olarak hayatımızda kalabilir mi mesela?
hocanın söylediği de bir farza, yani varsayım. Senin şu anki tam tersine söylediğin, yani gerçi sen hocayı destekledin de benim söyleyeceğim de yani virüs daha kötü hale de